Peki Talha, ben bir taraftan soruları sorabilir miyim?
Oradan tabii tabii. Hı hı. Buyurun.
Miras konusunda Alman vatandaşı olan kişiler Türkiye'den miras sahibi olabilirler mi? Vatandaşlıktan çıkarılan kişilerin miras hakları var mı?
Evet, o konu çok önemli bir konu. Çünkü gerçekten bazı insanlar sudan sebeplerle vatandaşlıktan çıkarıldı şimdiye kadar. Mesela kişi askerlik yapmadı diye zamanında çok vatandaşlıktan çıkarılan insan olmuştu 90'lı yıllarda özellikle. Mektup gönderiyorlar, işte askere çağırıyorlar. Kişinin haberi yok. Git
Evet.
vatandaşlıktan çıkarılıyor. Ya da aldığı mektubu hukuki sonucunu anlayamıyor kişi. Askere gitmiyor, vatandaşlıktan çıkarılıyor. Bu kişilerin bir vakit miras haklarının bile olmadığı söylendi resmi makamlarca. Hani sizin hiçbir miras hakkınız bile yok, siz vatandaşlıktan çıkarıldınız şeklinde yönelik durumlar oldu ama sonradan mahkeme kararlarıyla bu kişilerin miras haklarının olduğu tespit edildi.
Hı.
Yani kısaca şunu diyebiliriz. İki ayrım var. Bir, vatandaşlıktan izinli çıkanlar. Biz bunlara mavi kart, eski adıyla pembe kart sahipleri diyoruz.
Evet. Evet.
İkincisi de vatandaşlıktan çıkarılan insanlar.
Peki bir de başka bir soru.
Bu vatandaşlıktan çıkarılanların dahi hakkı var. Sadece taşınmaz sahibi olamıyorlar. Yani bunlara bir taşınmaz kaldıysa bunu satmaları gerekiyor. Yani satıp paraya çevirmeleri gerekiyor.
Yani işte evdir, işte dairedir, dükkandır, bu tür şeyleri satarak paraya getirebiliyor ancak.
Aynen, paraya çevirmesi gerekiyor. O şekilde yapabiliyor.
Talha, bir de bir soru daha var. Dinleyicilerimizin paylaştığı sorulardan. Bazı kişilerin konsolosluklarda pasaportlarına el konuluyormuş. Bunun sebebi ne olabilir bir avukat olarak sana sorarsak? Neden insanların pasaportlarına el koyabilirler? Nedir, amaç nedir ya da ne için olabilir?
Ya şimdi bazen herhangi bir sebepten dolayı hakkında yakalama kararı olan kişilerin pasaportuna görüldüğü yerde el konuluyor. Bu idari kararla oluyor. Mahkeme kararı olmuyor maalesef bu konuda. İdari kararla oluyor.
Hmm.
Yani mesela bazen biz karşılaşıyoruz. Çok basit sebeplerden bile pasaportuna el konulan insanlar görüyoruz. Mesela eşiyle boşanmış, eşine nafaka ödemesi gerekiyor. 3 ay üst üste nafaka ödenmeyince 3 aylık hapisle tazyik cezası var. Yani hapis cezası alıyor. Mesela bu kişi nafakasını ödememiş, hakkında Yakalama kararı çıkmış Türkiye'de.
Hmm.
Herhangi bir sebepten dolayı konsolosluğa gidiyor ve konsoloslukta bir bakıyorlar sistem sinyal veriyor.
Evet.
Ya bu ama konsolosluktakiler ne için olduğunu tam olarak göremiyor.
Hmm. Evet. Evet.
Sadece sinyal veriyor sistem. O anda pasaportuna el koyuyor. Şimdi vatandaş haklı olarak diyor ki ya ben Almanya'da yaşıyorum.
Evet.
Ben pasaportsuz dışarı çıkarsam polis beni görürse beni kimliği tespit edemediği için gözaltına bile alabilir. Yabancı ülkede yabancıyım. Oturumu uzatmak istediğimde pasaport isteniyor.
Evet.
Ne yapmam lazım? Bir şekilde diyorlar ki yok, bu iş sorunu halletmeden biz sana pasaportu veremeyiz. Yazı verin diyorlar.
Evet.
Pasaporta el konulduğuna dair yazı verin diyorlar. Memur diyor ki yok diyor, ben yazı da veremem diyor. Yani o şekilde kişi mağdur oluyor. Yani bu noktada olan insanların bu işi çözebilmesi için o yakalama kararını kaldırması gerekiyor. Yakalama kararı olduğu sürece pasaportunu alamıyor. Ha, bana göre bu haksız bir karar, haksız bir uygulama.
Evet.
Çünkü mahkeme pasaportuna el konulsun diye karar almamış. Mahkeme mesela ifadesinin alınması için yakalama kararı çıkarılmış. Bu herkesin başına gelebilir. Mesela siz sosyal medyada birine hakaret ettiğinizi iddia ediyorlar.
Evet.
O kişi sizin hakkınızda gitti şikayette bulundu savcılığa.
Evet.
Savcılık durumu öğrenmek için önce senin ifadeni alması gerekiyor. Seni Türkiye içinde arıyorlar. Yurt dışına savcılıklar yazı göndermediğinden dolayı hakkında yakalama kararı çıkarılıyor. Ve diyorlar ki bu kişinin ifadesinin alınmak üzere yakalama kararı çıkarılsın diyor. Şimdi Kazım Korkmaz'ı arıyorlar Türkiye'de. Bulamıyorlar. Senin bundan haberin yok çünkü sana mektup bile gelmemiş. Sen konsolosluğa gidiyorsun. Konsolosluktaki görevli bakıyor ki sinyal var. Önce çaktırmıyor sana. Diyor ki pasaportu ver. Halbuki konsoloslukta her şey nüfus cüzdanıyla yapılabilir. Yani pasaportun illa pasaportun lazım olduğu çok nadir işlem vardır. Ama illa pasaportunuzu istiyor kişi. Nüfus cüzdanını veriyorsunuz.
Hmm.
Yok diyor, pasaportu vereceksin diyor. Pasaportu verdiğiniz anda el koyuyor. Ama bir fiili durum şeklinde el koyuyor. Alıyor elinden, hiçbir kağıt falan da vermiyor. Madem doğru bir karar alıyorsunuz, o zaman yazı da verin kişiye. Deyin ki al sana yazı.
Evet.
Senin pasaportuna şu sebepten el konulmuştur. Aslında bana göre hukuka aykırı bir işlem.
Evet.
Neden? Mahkeme ki görüldüğü yerde yakalayın, ifadesini alın ve serbest bırakın demiş. Ama siz sırf bir yaptırım, idari bir yaptırım olsun diye pasaporta el koyuyorsunuz.
Evet.
Hani bu noktada konu davalık olduğunda idare mahkemelerinde bu durum iptal edilebilir. Ama insanlar tabii uğraşmıyor. İnsanlar o anda durumu kabulleniyor açıkçası.
Peki hemen aklıma şey geliyor Talha. İnsanlar kendileri hakkında açılmış davaları E-Devlet üstünden görebiliyor mu, göremiyor mu?
Şimdi insanlar kendileri hakkında açılmış davaları E-Devlet'ten şöyle davaları görebilir ama soruşturmaları göremez. Eğer hakkınızda savcılık soruşturması varsa, daha davaya dönmemişse, iddianame hazırlanmadıysa bu soruşturma gizli olduğundan dolayı bunu göremezsiniz.
Hmm.
Ne zaman fark edersiniz?
Evet.
Ya havalimanında inmişsinizdir, havalimanında polis sizi tutar, ya konsoloslukta pasaportunuza el konur, ya da bu tür durumda olanlara konsolosluklarda işlem dahi yapmıyorlar.
Evet.
Yani vekalet dahi çıkartmıyorlar. Mesela siz ev satışı için birine vekalet vereceksiniz. Sen diyor bu vekaleti veremezsin.
Evet.
Seninle ilgili Türkiye'de bir yakalama kararı var. Önce bu işi halletmen lazım diyor.
Evet.
Açıkçası idare bir psikolojik baskı uyguluyor kişi üzerinde bu konularla alakalı.